Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine kutu açılımı yapacağız. yirmi dokuz tane biriktirdik arkadaşlar. Geçenlerde taktik yapmıştım. O tutmuştu. Bunda yine taktik yapacağım. Belki e, taktiğimiz tutar. Bakacağız ne olacak. E, bakalım ne olacak. Yanımda Enes ve Ömer var. E, Enes, şöyle bir hesabımıza bakalım. kırk bir tane karakter var yani. Çıkmayan üç tane karakter var. Byron var. Leon ve Amber var. Yani
Karakter çıkarsa Byron çıkar.
çıkar.
Bence çıkarsa efsanevi çıkar.
Öyle mi diyorsun?
Ama çıkmayabilir de. Ben öyle diyorum.
Evet.
Yani öyle de olabilir.
Ya zaten bu, bu hesabımızda bayağı aksesuar falan vardı. Aksesuar, yıldız gücü falan ihtiyacı var. kırk tane falan ihtiyacımız var. Burada şöyle Mortis'i bir e, atlattıracağız şöyle bir atlattıralım. Buradan yıldız gücünü de istiyoruz artık Mortis'in. Şöyle bir bakalım arttırabileceğimiz var mı? Arttırabileceğimiz varsa hemen arttıralım. Hangisiymiş?
Yok, para kalmadı.
Başka kalmadı herhalde.
Altın kalmadı.
Altıları. Tamam, altın kalmamış, tamam. Şimdi o zaman şöyle bir oranlarımıza bir bakalım. Oranlarımız bayağı, yani efsanevi oranı on.
on altmış beş. Çok iyi.
on elli beş. Efsanevi çıkabilir. Gizemli birazcık daha düşük. yirmi altı on iki. Bakalım hangisi çıkar bilmiyorum ama yıldız gücü ve aksesuarlardan bol bol istiyorum.
Taktiği yapalım.
Şu taktiği bir uygulayalım arkadaşlar.
En son çıkan Albay Ruff mu?
Aynen.
En son ne çıkmıştı burada? Albay Rus çıktıymış sanırım.
Albay Ruff.
Aynen. Albay Rus çıkmıştı.
Aynen, Albay Ruff çıkmıştı. İsmi Mor.
En son ismi mor yapacağız şöyle bir. İsmi mor yapıyoruz abi.
Desteklemeyenler chicken.
Şuraya da chicken yazıyoruz abi, bakalım.
Chicken.
Bu arada geçenki videoda küçük harfle yazalım ya. Geçenki videoda tekte çıktı bir de yani.
Aynen Byron.
Byron çıkmıştı. Şimdi bakalım ne yapacağız. İlk baş nereden açalım? Kupa yolunda da var bir tane.
Bitir. Bu, bu, bunu sana saklıyor.
En sona mı?
Onu en son açalım.
Tamam, en sona açalım.
Büyük kutudan başlayalım.
Bakalım ne olacak. Hadi bakayım, bismillah. seksen altı.
Çıkmaz.
Vermez.
Hiç belli olmaz. Yıldız gücü hemen verebiliyor bazen.
yetmiş altı.
yetmiş altı.
İniyor altınlar.
Güzel. <laughs>
Aa, düşerse verebiliyor.
<laughs> Hadi buradan bir de yetmiş altıdan daha düşük altın çıkıyormuş.
doksan üç.
Yok artık.
Yükseldi.
doksan üç oldu. Bunu kime versek şimdi?
E, Pem'e veren Pem maxlansın bence direkt ben. Ya da Frank'e.
Ama beş yüz elli zaten yüz vereceğiz. yüz
Frank'e verelim bence. İyi. Bence de Frank'e verelim.
yirmi tane zararına ama.
Hayır, altın veriyor onun karşılığında.
Güç puanı alt, altın fazla verirse altın veriyor. kırk sekiz.
Aynen.
Ha tamam, güzel. Tamam iyi. En azından altın versin ya. yirmi beş.
yirmi beş. İki tane mi geliyor?
Aha geliyor.
Bir dakika. yirmi beş yazdı.
Allah.
<laughs> İki tane mi geliyor?
Bas. Ya bir.
Yok, bir.
Ha vermiyor, bir tane veriyor. Muhtemelen yıldız gücü verecek bence.
Bence de, bence aksesuar.
Aksesuar verdi. Güzel. Sprout'un. Ha bu güzel. Tamam, yirmi beş yazdı. Güzel.
Hadi bir yedi yaz.
Ve
beş. Abi vermedi ya.
Bu arada burada kaça kadar? elli ikiye kadar. Burada bayağı var sanırım. Oo, megalar.
Oha, bir sürü mega var.
Mega varmış bayağı. Tamam, güzel. Hemen şurayı açalım. Devam.
elli beş.
elli beş. Hemen şuradakini kime verelim?
Pem'e.
yetmiş beş.
Pem maxlansın direkt ben.
Pem nerede? Pem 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 pem. Ya şu Albay Raf'a verelim ya. Bunu aynen Al Albay Raf'a verelim.
Ha, Albay maxlamak istiyorsan tamam.
Şöyle bir doksan dört. Abi vermez. doksan dörde nereye verecek? Şunu alalım. Rozetimizi alalım. <clears throat>
Mega kutu. Hadi altı.
beş.
beş. Abi o kadar şeyi lazım. Daha vermiyorsun ama ya.
Albay hemen.
Albay Ruf neredesin sen? Albay Ruf'u fullemece.
Orana bakalım bence ya.
Bir orana bir bakalım. Aynen bence de şöyle bir, e, bir tane yıldız gü-, yıldız gücü diyorum. Aksesuar çıktı. on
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 bir.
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 Abi <laughs> efsanevi mi vereceksin?
Çok yakın.
Ne yapacaksın diye.
Bence bu en sonunda verir. En son dedim yani.
Verirse yani, çıkarsa o zaman verir yani. seksen beş. Bu arada taktik tutarsa yine ben bunu her zaman yaparım.
Altı.
altı.
Efsanevi mi geliyor yoksa?
yüz seksen üç altın.
E, bence yıldız gücü verecek.
Efsanevi gelebilir.
Ne verecek?
Colette'nin hem de.
Colette mi?
Evet, o benim gözüme çarpmıştı zaten.
Bence Leon.
Bence Darryl.
Byron!
Byron!
Abi <laughs> bu, bu taktik bu
Yine Byron çıktı bak.
Ama ben dedim.
yine Byron verdi.
Karakter çıkarsa Byron dedim.
Aa bak doğru.
Dedim Byron
Doğru.
Yok,
çıkar dedim.
Ama ama yine yine bu taktikle bakalım bir, bu arada sadece efsanevi kaldı burada.
ben efsanevi demiştim. Ha, şimdi efsanevi garanti sekize düştü.
Aynen.
Sadece efsanevi kaldı.
İki tane bak.
sekiz.
sekize düştü aynen, doğru söylüyorsun ama bakalım yine bir karakter çıktı. Bu taktikle her zaman çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
İnanılmaz yani. Ama karakter, ama yapmanız gereken arkadaşlar kutu biriktirmek.
Byron çıkıyor iki seferde.
Kutu biriktirmeden yapmayın bunu. yetmiş yedi. Tamam güzel. Byron da çıktı. Şöyle bir altmış altı.
Şimdi bunu Byron'a
Güzel.
Aksesuar yıldız gücü versin.
mı yoksa Albarif'a mı?
Bunu kime verelim ya?
Bence Byron bir seviyeyken çok kötü.
Byron. Aynen Byron'a verelim aynen.
Son mega.
Son mega.
Hadi.
altı yaz ya da yedi.
altı.
dokuz.
Oh.
<laughs> beş.
beş.
Vermedi. Ama ha büyük kutu var.
Büyük kutu, büyük kutu.
Evet onu unuttum.
Oha, yüz dört tane güçlendirici verdi Albarif'a.
Wow.
Çok fazla değil mi?
seksen tane de evet.
Byron'a da
Ama yüz altmış altın verdi. Bunu yani büyük kutuda veriyor yüz altmış altıda.
Aynen.
<laughs>
Şimdi buradan bize yüz altmış altı yatar.
vermez.
yetmiş üç. Aha veriyor.
Veriyor.
Allah.
Leon!
Leon!
Lemon çıktı.
Oha! Leon çıktı. Bu taktiği arkadaşlar deneyin ya.
Lemon.
Leon da çıktı. Abi bu taktiği deneyin.
Lemon çıktı.
Leon da çıktı. Leon hiç, hiç yoktu. Hiç hesabımda yoktu arkadaşlar. Leon da çıktı. Hesap coştu adeta arkadaşlar. Size göstereyim hesabı.
Bu büyük kutu uğurlu olacak demiştim. Son bir tane karakter kaldı.
Abi kırk üç. Bir tane kaldı.
Aa.
Kim yok?
Amber.
Amber. Sadece Amber yok arkadaşlar. Leon çıktı.
Abi Byron ve Leon çıktı. Ya bu taktikle gerçekten sizler de yapın arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken bir otuz kırk tane kutu biriktireceksiniz arkadaşlar. Daha sonra yapmanız gerekeni söylüyorum. otuz kırk tane biriktirmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha sonra en son çıkan karakteri profil resminiz yapacaksınız. Sonra arkadaşlar at rengini mor yapacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında da şöyle bir dükkan kısmından arkadaşlar dükkan kısmından da ee, şurada chicken yazacaksınız. Dur, o almayalım onu. dokuz yüz kırk dokuz liramız yok zaten. Destek kısmına chicken yazacaksınız arkadaşlar. Böyle yaptığınız zaman. Evet arkadaşlar, gördünüz sizler de Byron ve Leon çıktı arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.